Selam. Organik kimya. Ne organi? Organi sonra halledeceğim. A Y T kimya anlatacağım. Bu kadar. Zaten elektrolizi anlatmıştım. Organik de gelecek. Daha çok on birinci sınıf kısmı gibi. Falan filan bakalım işte. Yazdım bugün. Bugün işte kimyada iki yanlış yapınca apotemde patladık bayağı. Matematikte kötü geldi. Her şey kötü gidiyor yani, netler falan filan. <laughs> Sınav bu kadar kalmış. Neyse devam edelim. Açısal ya bu tamamen karma. Açısal momentum şeyi L eşittir N H bölü iki pi, modern fizikteki şey aslında. Bohr'un yörünge şeyi. İşte Bohr atom modelinde yörünge var. Modern atom teorisinde ise orbital var. Ha bu temel şeyler, kavramlar, unutulabilenler, dikkat altında kaçırılanlar falandır filandır. Bakalım. Devam. Açısal momentum sayısı, kuantum sayısı L ile gösteriliyor. İşte S, P, D, F alt enerji düzeylerini ifade ediyor. N, neyi yazmamışım? Heh, bu. Baş kuantum sayısı ne? Enerji düzeyini ifade ediyor. Manyetik kuantum sayısı M L uzaydaki yönelimini ifade ediyor. Bunlar bazen çıkabiliyor. Y K S'de çıkabilir yani, bilemeyiz. Spin kuantum sayısı M S dönme yönünü ifade ediyor. Spin dönme hani. Birbirine zıt olmalılar. Bu zıt olmasının kuralını koyan Pauli. Kuralın adı Pauli dışlanma ilkesi. Bunlar birbirine zıt olacaklar. Biri böyle, biri böyle. Oklar birbirine zıt olmalı. Sonra tek tek konulması Hund. Ben bunu nasıl tutuyorum? Almanca hundert, hundert. yüz ya. Hund, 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 hundert, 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 hundert. İşte. <laughs> Para sayarken falan ne bileyim bu yani. Bunu bilince şu da çıkıyor en azından. Sonra enerjisi yüksek olanın daha dışta oluyor. İşte Madelung, Klotz, Klosfer bilmem ne kuralı. Aufbau inşa etme yine Almanca. <clears throat> üç aşağı beş yukarının sebebi küresel simetridir hocam. Buna periyodik tabloda daha geleceğiz. Periyodik cetvelde şey var bak. sekiz B bir. Buradakiler bir iki var mı tam hatırlamıyorum. Ama B'den üç tane var. Bunlarınki de sekiz, dokuz, on. Mesela bir artınca bir B. Arada mesela bazı zor kaynaklar falan çıkabiliyor. Şaşırtabilir çok karşınıza çıkmadığınız için. Sileyim. altıncı periyot lantinitler, yedinci aktinitler. Bu çok çıkacağını sanmıyorum. Dursun. Atom yarıçapları. Buradaki merkez ile bu aynı molekül. İşte element molekül.
Merkez ile bu çizgiye olan kovalent atomun kendi çapı, yarıçapı, Van der Waals yarıçapı. Bunların arasındaki uzaklık, yani iki tane kovalentte bağ uzunluğu oluyor. İşte iyonikte bu daha farklı falan, eş olmuyor. <clears throat> Katyon olanın çapı daha küçük, yarıçapı. Diğerinki daha büyük. Elektron alıyor yani daha dış katmana koyuyor ya. Hem bir de çekirdek düşüne elektron başına düşen enerji de daha azalmış oluyor. Çekim enerjisi. Klor elektron ilgisi en yüksek olan. Bu çok önemli. En yüksek olan. Florsa elektronegatifliği en yüksek olan. Flor sadece eksi bir değer alabiliyor. Elektronegatifliği yani ım, elektron ilgisi elektron alma isteği. Elektronegatiflik ise hani elektron çekmeyim negatif yani. Klor elektron ilgisi en yüksek olan. Bir kodlama bulalım bunu. Klor tiki bir kızmış. İlgi istiyor işte. Metalik özellik arttıkça oksit bazlığı artar. Bak bunları MANTIĞIYLA yazdım. Çoğu yer. Hiçbir yerde görmedim yani neredeyse. Kendim düşünerek ederek falan buldum bunları. Oksit bazlığı artar metalik özellik arttıkça. Peki bunun sebebi ne? Bazılar hidrojen alanlardır. Metalik özellik arttıkça metalin elektron verme eğilimi artıyor. Yani N A O H. Elektron verme eğilimi artıyor. Ben bunun artı birini buna verdim. Oksijene verdim. Metalden elektron koparan elekt- oksijen daha çok negatifleşiyor ve daha çok H artı alıyor. Buna verdim. Oksijen daha da eksi oldu. Eksi bir hani. Geldi bunu tuttu. Ya bunu tuttu demek çok doğru olmaz da hani buradan kopardım ya bunu. Bu Na artı bir oldu. Buradan O H eksi. Sonra dışarıdaki hidrojeni aldı. Hidrojen alan baziktir. Şayet metalik özellik arttığı zaman bunun elektron vermesi daha da kolaylaşacak. Kolaylaştığı için oksijen daha kolay hidrojen alabilecek. Yani bazlığı artmış olacak. Oksijen sayısı ametal sayısından fazla ise asitlik artar. Ama eşit ve azsa nötrdür. Yani N iki O gibi, karbon monoksit gibi. Bunu T Y T kimyada işlemiştik. Çok yavaş gidiyor. Neyse iki x'e alıyoruz zaten. Siz de alın. Ne kim izliyor? Ben sadece ben izliyorum. <laughs> Ametallik arttıkça oksitlerin asitliği artar. Bunu hiçbir yerde göremedim. Yine kendim düşünerek falan buldum. Ametalik asitlerde durum farklı. Hidrojen vermek yerine bunlar O H alıyorlar. Normalde asitler hidrojen verir değil mi? Ama O H alsa da yine asit yani oluyor.
Aynı aynı hesaba geliyor. Ben bunu önceden bir okuyayım anlatmadım. Ametallik arttığı zaman oksijen sayısı artıyor. Yani e, sondaki şey artıyor ya. Burada ne olur mu? Olur. Ne olur? Ya da mesela O iki değil mi? Ametallik arttığı zaman elektron koparabiliyor. Artınca merkez atomdan daha çok elektron koparabiliyor. Daha da güçleniyor çünkü oksijenin gücü. Çok zırvalıyorum ya. Merkez atomdan hocam eğer ametallik arttığı zaman bunun ne oluyor? Elektronegatifliği de artıyor. Değil mi? Yani oksijene oksijenden daha fazla elektron koparabiliyor. Yani oksijenle inatlaşıyorlar elektron konusunda. Metalde elektronu direkt veriyor. Bu ise daha çok inatlaşıyor. Oksijene ne yapsın gariban? Gidecek O H çekecek kendi üzerine. Bundaki elektronu almak için. Bu kadar. Örnekler. Sülfat, sülfür dioksit diye okunur galiba. O H'la, hidroksitle birleştiği zaman H iki S O dört güçlü bir asit. N O iki O H'la birleştiği zaman, hidroksitle birleştiği zaman H N O diye kodluyordum. Nitrik asit. Güçlü bir asit. Hangisi daha güçlüdür hocam? S daha altta değil mi? O zaman ametalliği daha düşük. O zaman bu daha büyükmüş yani. Mesela bakır etki eden neydi? Bu ikisiydi değil mi zaten? Derişik olursa N O üç, seyreltik olursa N O iki çıkıyor falan. A yedi grubunda A yedi ne lan? yedi A. <laughs> A yedi. Saat kaç? Saat on bir, çok çalıştım bugün. Yorgunum. Tam karşısında. Tam tersi. Çünkü oksit oluşturmuyorlar. Ne var abi? Hani florla nasıl oluşturacaksın oksit? Oluşturamazsın. Yani zaten o şey oluyor. Sadece çekiyor bu. Klorla deneyelim. Oluşturamazsın. Bunda tam tersi. Oksit oluşturabilirsin de. Durum tam tersi yani. Onda oksijen sayısı değişiyor falan. Biz oksijen sayısını aynı olarak kabul ettik şimdi. Ona göre kıyaslıyoruz. X H yapısı oluşur. X yedi A grubu organikte de kullandığımız. Bunda da çap arttığı zaman asitlik artar. Çünkü çap arttıkça hidrojen tutma ihtimali düşecek. Yani onu çekme gücü düşecek. Hidrojen de serbest hale geçebiliyorsa asitliği artar. Asitliği artar. Buradan da işte yedi A grubunu sıraladık. İyot, bromür, klorür, klor.
Flor. En güçlüsü iyotlu olan. Bu güçlü asit mesela. Bunu çok görmedim ama bu güçlü asit olduğunu biliyorum. H C L mide asidi, bu cam asidi falan hani. Yine T Y T kimyaya da giriyoruz. He, tüm ya genel modern fiziktir, şeydir. Her şey var bizde. Fransiyum en yumuşak element. Hani G <laughs> erime noktası düşük. Bu örnek vermek için bir A'da. bir A'dakilerin erime noktası aşağıya doğru düşüyor. Kaynama noktası daha yumuşak oluyorlar. Tepkimeye girme eğilimleri artıyor. Falan. Önemli kökleri yazdım sonra. Başka periyodik tabloda önemli bir şey yok. üç aşağı beş yukarının sebebi. Ah. Küresel simetri. Hani üç aşağı. Neden üç? iki daha yüksek üçten? Çünkü S ikiyi tamamlıyorum ya. Diğer S P bir. Bununki daha güçlü oluyor. Çünkü ben küresel simetrik olmuşum. Kökler. Nitrat. üç tane varsa nitrat. iki tane varsa nitrür. Mangan, permanganat. Mangan tetraoksit mi denir? Mangan yedi yükleniyor. Eğer sekiz yüklenirse direkt manganat. Falan filan. Basınç hacim. Gaza geçtik. Basınç hacim teorisi Boyle Morietta. Sıcaklık hacim Charles. Ya basınç hacim yani P V. Böyle yani. Böyle yapacak bir şey yok. Sıcaklık hacim Charles. Devam vardı galiba. H işte hacim. Basınç sıcaklık Gay-Lussac. Hani P'den T'ye en uzak, en geniş Gay. L, mol hacim Avogadro. Zaten Avogadro sayısı istiyoruz mole. Boğazım kuruduğun P M D R ah, Puma daha rahat. P M A D R T. yirmi üç Y K S soru gelmiş bunun. Tam hatırlamıyorum ben. Girdim sınava da. Falan bunları da aktif zekadan yazdım bu arada. M E P kitabından da onlar da M E P kitabını almışlar galiba. Falan filan. Yine alacaksan Karabekir beş <laughs> reklam bak. Gazlar çarpışır. Brown özelliği, çarpışırlar kendi aralarında, hacimleri vardır. Esnek çarpışma yaparlar. Kapla kaba çarparlar ve kendi aralarında çarpışırlar falan filan. Kinetik enerji sadece ve sadece sıcaklığa bağlı. Molekülün kütlesi falan filan, hızı hiçbir önemi yok. Gazlarda sadece sıcaklığa bağlı. Gazlarda T arttığı zaman yani T, ha, Yüksek sıcaklık ve düşük basınçta gazlar idealliğine yaklaşır. Peki neden? Bunun tam tersi durumlar. Yani yüksek basınç, düşük sıcaklık da gazlar sıvılaşıyor değil mi? Biz sıvılaştırmak için basıncı yükseltiyoruz. Sıcaklığı düşürüyoruz. Ve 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 ve. Gazlar genleşirken soğur. Bunu ileride yazmıştık herhalde. Aynen. Joule Thomson olayı, gazlar genleşirken ısı verir. Bisiklet tekerinden, sibopundan hava çıkarken soğutuyor değil mi orayı? Bu yani. Sonra faz diyagramları. Su, bizmum, antimon bunların şeyi vardı. Onlara bakayım lan kısaltmalarını. B ve altmış. Bizmum, antimon da bu diyagrama giriyor. Faz diyagramına. Normalde olansa bu. Sağ yatık. Su da falan sola yatık. Kritik nokta geçtiği zaman gaz işte. Öncesinde altında bu var falan filan. Şurası süblimleşme. Burası erime, donma. Burası buharlaşma, şey kaynama, e, buharlaşma falan filan. Olay ne? Ben kara bastığım zaman ne olur? Kar erir değil mi? Ben aynı sıcaklıkta, burası sıcaklık bu arada. Aynı sıcaklıkta, hay şuradan alayım hani aynı sıcaklık, burası sıcaklık kısmı, burası basınç. P T yazmamışız. Aynı sıcaklıkta basıncı arttırdığım zaman neye geçiyorum? Sıvıya geçiyorum. Eritiyorum yani. Kara bastığım zaman ben eritiyorum. Arabaların geçtiği yollardaki buz, kar eriyor değil mi? Bu yani. Ama normal olsaydı erimemesi gerekirdi. Daha da donması gerekirdi. Çünkü burada sıcaklık şey basınç arttığı zaman daha da yükseliyor donma noktası, erime noktası. Ah yoruldum. Soğutucu akışkanlar kaynama noktasının düşük olması lazım. Oda sıcaklığında yirmi dört derecede buhar halinde olması lazım. Kritik sıcaklığın yüksek olması lazım. Bugün klima yirmi dörde açtım. İlk başta terletiyordu falan ama zamanla iyice soğuttu. Akşam böyle bayağı soğuyordum. Kütüphane klimayı ben kontrol ediyorum. Kimsenin şey yaptığı yok. Klima, ışık, bayağı kütüphane şey oldu. İnsanlar da garip garip bakıyor. Yani rahatsız mı oluyor diyor. <laughs> Ben bunu ne anlatıyorum? Molarite. Bak bu çok önemli. Kaç kez soru kaçırdım bunun yüzünden. Molal, molar ayrımı. Molarite hacim. Hani ne? Mol bölü litre değil mi? Molitre. Molitre diye kodlayacaksın. R var. Litredeki R işte.
<sighs> Molalite ise sıcaklık. Mol bölü kilogram. Ne sıcaklığı kilogram? Ne sıcaklığı? Sıcaklık nereden çıktı? Boğazım ağrıyor. <laughs> P P M aynı cins yazıyorsun. Miligram bölü miligram. Mesela. Ama ondan sonra on üzeri altıya çarpıyorsun. Çünkü per işte million. Oradaki niye iki tane P var? Per person. Bir insana düşen milyonda bir falan neyse. on üzeri altıya çarpıyorsun. Bunu aktif zeka almış. O kitaptan. O başka yerden almış. Biz de ondan aldık. <laughs> Bak. Kaynama nokta şeyi. Donma için de aynı durum geçerli buradaki. Çözeltilerde. Sıcaklığı arttırdıkça ne oluyor? Bunu hep diyoruz ya T T kimyada da. Sıcaklık arttıkça belli bir kaynama noktası yoktur. Doyana kadar yine yükselmeye devam ediyor. Ama doyduktan sonra bir duruyor hani. Sıcaklık yükselmeye devam etmiyor. Şu çok önemli. Buhar basıncı burada da eşit. Hani kaynamaya başladığında da eşit. Burada da eşit. Önemli bir detay. Bunu bilmiyordum mesela. Isı kapasitesi maddenin oluşurken aldığı total enerjidir. Bu üçte de falan çıktı biraz. Yanlış yaptım kaç kez. Total enerji, böyle enerji grafiklerinde çiziyoruz ya, böyle gidiyor böyle. Bunun, ürünün ısı kapasitesi bundan büyüktür. Girenden büyüktür. Enerjisi az olan düşük sıcaklıkta kararlıdır. Ha, bu önemli bak. Çok alansa yüksek sıcaklıkta. Enerjisi düşük olan düşük sıcaklıkta. Çok olan yüksek sıcaklıkta. Kararlı. Azotun yanması endotermiktir. Bunu düşündüm bak. Hani şey falan böyle örnek veriyorlar ya. Geçen denemede çıktı. Evrende çok mükemmel, dünyada çok mükemmel bir şey vardır da işte oksijen biraz fazla olsa tüm dünya yanardı. Çok az olsa falan şey yapardı. Yok böyle bir şey. Ormanlarda daha yüksek mesela. Onu nasıl açıklıyorlar? Olay ne hocam? Azotun yanması endotermik ve dünyanın atmosferinin yüzde yetmiş sekiz, yüzde yetmiş dokuzu azottan oluşuyor. Ben neden çakmakla bir yeri yaktığımda sadece çakmak gazı yanıyor da tüm oda yanmıyor mesela, tüm atmosfer yanmıyor? Oksijen var, yanması gerekir değil mi? Normalde salt oksijeni yandıktığın zaman yanıyor. İşte azot. Azotun yanması endotermik. Endotermik tepkime içinse enerji vermem gerekir. Yani odunu yakıyorum ben değil mi? Yani onları da yak, havayı da yakmak için odunu yakıyorum. Odun enerjisini kullanıyorum.
Herkes bilir bunu işte. Ama kaçabiliyor falan. Atmosferde en çok bulunan. Tutuşmasını engelliyor. Etkin çarpışma için moleküller uygun doğrultuda olması gerekiyor. Ve yeterli kinetik enerjide olması gerekiyor. Aktifleşme enerjisi çok olan daha yavaştır. Ve katalizör sadece yük, yavaş basamağı, yani en yüksek aktifleşme enerjisine etki edermiş. Aynen, aktifleşme enerjisini sadece ve sadece katalizör etkiler. Sıcaklık etkilemez. Buradaki grafik bak. Katalizör olduğu zaman molekül sayısı. Katalizör daha geriye çekti gereken kinetik enerjiyi ve geçen molekül sayısı arttı. Katalizörsüzse böyle. Sıcaklıkta nasıl oluyor peki? Sıcaklık grafiğinde yine böyle aynı. Ya böyle T bir sıcaklığında böyle. Eşik enerjim aynı abi. T iki daha yüksek bir T iki sıcaklığındaysa şöyle. Geçen molekül sayısı artıyor. Ama eşik enerjisini değiştiremiyorsun. Bu kadar. Katalizör, katalizör kararsız aktifleşmiş kompleksi azaltıyor. Enerjisini azaltıyor. Hız denklemi yavaşa göre yazılır. Kaçmasın ya, temel şeyler falan her şeyi söylüyoruz işte, sınav az kaldı. Katalizör eşiği düşürdüğü için K'yı arttırır. Bugün çıktı işte, yanlış yaptım bunu. Ben sadece sıcaklık arttırır diye biliyordum. Katalizör de art, arttırıyor. Sıcaklık tüm tepkimeleri hızlandırıyor. Çünkü çarpma sayısını arttırıyor. Egzotermik olsun, endotermik olsun. Tüm dengeyi mengeyi arttırıyor. Tüm tepkimeleri arttırıyor. Ama daha geri yöndedir mesela. Geri yöndekini daha fazla arttırıyordur eğer egzotermikse. Dengeye giriyoruz burada ama. Sonra tepkime denkleminde sadece ve sadece gazlar ve sulu çözeltiler yazılır. Kaçabiliyor. Dikkat edilmezse kaçılabiliyor. Mesela H iki S veriyor sadece. Sıvı diyor. Olmaz. Aqua olacak. Su da su da olmaz. Çözülmüş olması lazım. Ne bileyim, katı yazılmaz. Önemli, önemli kaçmaması lazım. Sıvı ve katı olmaz. Dikkat edilmezse hata yaptırıyor. Denge, dengeden çok bir şey yazmadım. Asit baza için başka bir metne geçeceğiz. Onu önceden yazmıştım çünkü. Bunu bugün yazdım. Dengede tepkime durmaz. Mikro olarak devam eder. Makroda durmuş gibi görürsün ama mikro olarak tepkime devam eder. Bu çok önemlidir. Kaçabiliyor. İleri ve geri tepkimenin hızları eşitlenir. Fiziksel dengede aynı madde ha, aynı madde oluyor. Hal değiştirmesi. Suyun hani gaz toplaması falan oluyor ya. Suyun buharla yaptığı denge gibi. Sonra Kısmi basınç türünden denge sabiti. Ne, nasıl söyledim lan? Bu kelimeyi söyleyebileceğimi düşünmezdim. Köpek kaçırtan falan. Herkes bilir bunu herhalde. La çatil çatil ya, şu an hiçbir şey söyleyemiyorum. Yoruldum. Denge bozulursa geri kurulur. Denge kendini absorbe eder. Absorbe eder ne ya? Kendini tekrar kurar işte. Sıcaklık artarsa tüm tepkimeler artar. Yazmıştık bunu zaten. Denge sabiti de sadece T etkiler. Sabitin de sadece T etkiler. Yani sıcaklık arttığı zaman ileri yöndeki K ileri de artar, K geri de artar. Ama atıyorum eksotermiktir. K ileri daha fazla artar buna göre. Katalizör dengenin daha hızlı korunmasını sağlar. Kurulmasını sağlar. Katalizörsüz böyleydi atıyorum. Denge böyle geliyordu falan. Denge geldi. Yanlış çizdik, lanet olsun. Ya böyle geliyordu abicim işte. Katalizör olduğu zaman daha da hızlı geliyorum. Bu. Bu denge işte falan filan. Anlayan anladı. T Y T kimyaya geçiyoruz yine. Su, alkol, sabunlu su elektron iletmez. Bu elektriğin, e, suyun ayrışması on üzeri eksi dört falan var ya, o muhabbette yazmıştım. Alkol nötrdür bir de. Dur. Bak diğer notlar. Buna geçelim. <clears throat> Türevi de bitirdik bugün. Orijinal türev. Sorular hiç güzel değildi. Çok boktandı. Ulan bir de şey aldım. Kitap işlerden. Bunu da söyleyeyim. Söylemeyeyim neyse. Denge sabiti K C sadece sıcaklıkla değişir. Bunu orada demiştim de. Bu eski not. K P köpek kaçırtan, katalizör sadece hızlandırır. Asitlik kuvveti. Yine aynı dediğim şey. Aynı periyotta soldan sağa gittikçe elektronegatiflik artar. Bundan dolayı asitlik de artar. H F daha büyüktür sudan, o da büyüktür amonyaktan, değil mi? Bak bu nötr, bu şey. Ama aynı periyottalar bunlar. Elektronegatiflik artıyor. Elektron koparma isteğim artıyor. Elektron koparıyorsam ben bir asidimdir.
Hayır. Elektron koparıyorum. Elektron koparıyorsam O H alıyorumdur. O H alıyorsam asidimdir. Hidrojen veriyorsam, yani metal gibi bir şeysem o zaman metaller arası hidrojen vermez. Of of neyse boşver. Aynı grupta çap arttıkça asitlik artar. Ya bunu zaten biraz önce vermiştik örneğini. Oksijen arttıkça asitlik artar. H C L O dört daha büyük H C L O üçten. O da daha büyük H C L O ikiden. Neden peki? Oksijen arttıkça ben bu klordaki elektronları daha çok sömürüyorum, daha çok sömürüyorum, daha çok sömürüyorum. Ve sonucunda klorun hidrojene verecek elektronu kalmıyor yani. Ya bunlar anlatım yani. İşte. Teşbihte kusur olmaz mı deniyordu? Böyle. Ya bunu tepkime hızla söylemedim. Şimdi söyleyeyim. Organik bileşiklerin tepkimesi daha yavaştır. İyonların, küçük iyonların değiştiği daha hızlıdır. Şeyler daha hızlıdır. Zıt yüklü iyonların değiştiği daha hızlıdır. Falan filan. Organiklerde karbon sayısı arttıkça asitlik düşer. Organikler biliyoruz bu zaten. Bazlık kuvveti. Anlattığım şeyi burada da yazmışım ya. Burada daha iyi mi anlatmışım? Yok. <clears throat> Zayıf asit çözeltisine su katılırsa iyonlaşma yüzdesi yükselir. Peki neden? Benim molüm sabit. Mol sabit. Çözünen hani bir miktar çözünüyor, bir miktar kalıyor ya. Ben su eklediğim zaman çözünen mol sayım artacak. Ama molaritem azalıyor aslında. Ama bize iyonlaşma yüzdesi diyor. Benim eklediğimin ne kadar iyonlaşmış. Olay narsistik bak iyonlaşma yüzdesi. Genele göre aslında molaritesi daha düştü. Bugün yanlış yaptığım ikinci konu da buydu. Sabit değişmez, pH artar. Anlamadım. Ha, iyonlaşma sabiti değişmez. Dediğim gibi işte molaritesi azalıyor. pH'i artar. Molaritesi azalıyor. Aynı menü, mev, menü mevzu. Çökmeyen iyonlar seyirci iyonlarda. Yine bir T Y T kimya bilgisi. Tampon çözeltiler. Kaç milyar kez yanlış yapmışımdır bunu. Niye bu kadar geriye gidiyor lan? Bir şey yok ki bunda.
<clears throat> Tampon çözeltiler. Zayıf bir asit ve onun eşlenik bazı veya tersi işte. Biz asit üzerinden gidelim. Zayıf bir asit ve bunun asidinin tuzu eşit mollerde. Ben atıyorum H C N aynen. Hidrojen siyanür aldım. Ve bunun tuzundan niye aynısını yazıyorum buraya bir de? <laughs> Allah'ım buradan oku işte. Aynı molde alıyorum. Ve bunlar denge tepkimesi kuruyor böyle ileri yönlü geri yönlü. Asidik tampon. Zayıf asit ve molce yarısının kuvvetli bazını alıyorum. Peki neden? Zayıf asit ve yarısı, zayıf asitin yarısıyla bunun yarısı tuz oluşturacak. Yarım mol kadar. Kalan yarım mol ise işte buna gelecek. Bunun önceki hali gibi düşünebilir. Asidin yarısı falan filan. Yoruldum lanet olsun. Öyle çalışmaya devam. Çok uzun olmuş lan bu. Herkese iyi çalışmalar. Ha, kitap işler. O kadar sponsor sponsor ilk defa dün aldım. Bir de Apotemi şeyler çıkmış. Matematik, biyoloji yeni. İşler sponsorluğu bıraktıktan sonra işler kitap almak da yük olurmuş insana. <laughs> Herkese iyi çalışmalar. Çok sıkıldım ya. Bugün bugün ellerim titriyordu. Şeyden, stresten. Yemin ediyorum sabah denemeyi çözerken ayrı stres. Şeyi çözerken ayrı stres. Kontrol ederken zaten çok kötü geldi. yetmiş küsür geldi. Rezalet. Sınava bu kadar az kalmışken ve hedef seksen iken. Öyle diyecek bir şey yok arkadaşlar, çalışmalar.